Merhaba arkadaşlar. Birinci videoyu yanlışlıkla kapatmışım da. Hadi bugünkü ikinci videomuza geçiyoruz. Hemen gidelim. Whee. Arkadaşlar aranızda benim sınıf arkadaşım Toprak var. Onu bilen vardır. Yani 83 abonesi var. Benden fazla. Çünkü ben daha yeni bu kanalı yeni açtığım için. Bilmem. Ben burada duruyorum. Başladık. Adam şimdi hemen benim yanıma gelecek. Oraya çıkılmaz. Adam burada bekliyor. Tamam, işimiz çok kolay olacak. Evet, adam oyundan çıktı. Yine aynı adammış. Başka bir obiye gidelim bence arkadaşlar. Evet, başka bir obi iyi olur. Şunun sesini birazcık kısalım. Kıs. Tamamdır, sesini kıstık, çıkalım. Başka bir obiye gidiyoruz arkadaşlar. Uf. Çok susadım ya. Arkadaşlar bu açıla dursun, ben de bir su alıp geleyim. Yani açıl. Evet, bu açıla dursun, ben de bir su alıp geleyim arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Bu benim ilk videom olduğu için biraz hızlı olmak istedim. Kapımızı da kapatalım. Dışarıdan ses mes gelmesin. Kapı kapanmıyor. Lan.
Her neyse arkadaşlar, kapı böyle kalsın. Kapı biraz bozuk, keşke tamir ettik ama bu ev 25 yıllık olduğu için, 25 yıl derken arkadaşlar yani 25 yıl oldu da ev çok büyük yani. 3+1. Bakın nereye gidiyoruz? Ben herhalde Pro'ya geldim. Lan bu ne? Oha. Yuh. Tamam, ben burada kaldım. Bak en yüksekteki nasıl düşecek? Oğlum en yüksekteki vallahi düşecek gibi. Yani düşerse oyunu bırakır. Çünkü oraya kadar çok zor gitti bence. Ha ne? Değmedim. Değmedim. Ben bir yudum su alayım. Tamamdır. Gidelim. Evet, ben noob'um arkadaşlar. Ben neden zıplamıyor? Basıyorum. Zaten tabletimde şey bitti sanırım ya. Ha, evet tamamdır. Huh. Huh. Evet arkadaşlar. Herkes ölüyor burada. Arkadaşlar onların geçmesini bekliyorum. Zıplamalar çünkü kafa karıştırıyor. Of, her neyse. Arkadaşlar <laughs> ya ben pro olana gideceğim. Bana ne? Burada sürekli ölüyorum.
Pro bir daha kolay. Ben kolay dersem bu zor olur. Ne yüksek atlamam. Evet. Bir adam Robux vermiş. Ve yüksek atlama diye bir Robux. Ne atladığında yüksek atlıyorsun. Lan da herkes burada mı? Hayır. Lan neden herkes burada tek olmuş? Yani herkes oğlum sarıyı geçen yok ki. Zor tabii. Yani tabii için içine ben karışınca daha zor olur. Oğlum robot robot diye. Arkadaşlar bilirsiniz benim birinci kanalımda önce gidin. Benim birinci kanalımda arkadaşlar böyle kafam böyle televizyon üstüne Roblox yazan bir şey değildim. Böyle bildiğin robot kafasıydım. Ama ben onu değiştirdim. Dedim ki ikinci madem Efe, dedim ki Efekan madem ikinci bir kanal açıyorsun, o zaman karakterini de değiştir yani. Değiştiremesem bile kafasını, yüzünü, bacaklarını falan değiştir dedim kendime. Şu an değiştirmiş olarak görüyorsunuz. O kırmızı mı? Evet. 1 santim uzak atladım. Bakalım. Burada arkadaş edin. Arkadaşlar ben direkt 37 levele arkadaşlık edineceğim. Güzel de karakteri var ha. Kötü değil yani, güzelmiş. Bakalım arkadaşlığımı kabul edecek mu? Yetmezse ben yine ısrar edeceğim.
Oha. Harita çok güzelmiş çok. Bir arkadaşlığı kabul etmediğine göre yeniden. Arkadaşlar avatarını ben çalayım mı onda? Neyse birazdan çalarız. Ay, oyunum kasıyor. Yani arkadaşlar bakın internetim 5'te 5. Yani 5'ten azalmıyor ama oyun kasıyor. Oyun kasıyor. Oyun kasıyor ya. Eğer bir çekilin. Hemen şuraya geçelim. Evet arkadaşlar. Burada videomuzun sonuna geldik. Sizi seviyorum. Bay bay.